Tarafından yaptırılan Hatay İl Müftülüğü yeni hizmet binasının temel
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kutlu doğumunu idrak ediyoruz. Öncelikle kutlu doğum haftasını, haftanızı en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Nasıl ki 14 asır önce geldi sevgili Peygamberimiz, parçalanmış bütün yürekleri birleştirdi. Onun veladetinin Nisan yağmuru gibi 14 asır önce nasıl ki bütün insanlığı karanlıklardan kurtardı, onun kutlu doğumunun sene-i devriyesinin de aynı şekilde parçalanmış yürekleri birleşmesine, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasına Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak başlangıçtan beri her sene Kutlu Doğum Haftası için bir başlık, bir tema işliyoruz. Bu sene üzerinde durduğumuz tema Hazreti Peygamber ve birlikte yaşama ahlakı, birlikte yaşama hukuku. Ki bu konuya en uygun ilimiz Antakya. Antakya çünkü tarihi boyunca farklı kültürleri, farklı medeniyetleri, farklı inançları, farklı dinleri barış içerisinde birlikte yaşatabilmiş ve bunu dünyaya gösterebilmiş bir şehrimizdir. Değerli dostlar, nasıl ki insanların ruhu vardır, bedeni vardır, ruhu vardır. Ben şehirlerin de ruhunun olduğuna inanırım. Antakya ruhu olan bir şehirdir. Binalar, tarım arazileri, fabrikalar, bütün bunlar belediye hizmetleri, yeraltı şebekeleri, su kanalları, elektrik kabloları vesaire. Ancak asıl olan kalpler arasındaki merhamet şebekeleridir.
İşte şehirlerin ruhu bunu verir. Şehrin sakinlerinin kalpleri arasında bir merhamet şebekesi kurulur ve oradaki merhamet bütün dünyaya yayılır. Oradaki sevgi, oradaki şefkat aynı zamanda bütün dünyaya yayılır. İşte Hatay böyle bir şehrimiz. Onun için Kutlu Doğum Haftası'nda bugün sizlerle birlikte olmaktan, hele hele hizmetlerimizi daha iyi noktalara taşıyacak olan müftülük binamızın temelini birlikte atıyor olmaktan bahtiyarlık duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Ya Rabbi, kutlu doğuma vesile olan alemlere rahmet sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sevgisini, saygısını, hürmetini de harcının içerisine katarak temelini attığımız bu binayı güzel Antakya'mız için hayırlara vesile eyle. Amin. Ya mu'in. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Yan taraf.